Eğer bir de bu evliliğini nikah salonunda yaptığını gördüyse, nasıl biri olduğu ile ilgili, nasıl bir yaşantısı olduğu ile ilgili, gerçek hayatında ölü olduğunu bildiği bir kadınla evlendiğini gören bir kişi, eğer hiç tanımadığı bir kadınla evlendiğini gören kişi, bolluk, bereket, servet, istediğiniz her şeye kavuşacağınıza işarettir. Rüyasında evlendiğini gören kişi, nimete, servete, mala ve mülke kavuşur. Eğer bir de bu evliliğini nikah salonunda yaptığını gördüyse, o zaman bunların üzerine şöhrete ve yüksek makama erişeceğine işarettir. Eğer rüyasında annesini evlendirdiğini gördüyse bir kişi, işte burada dikkat etmesi gerekir ki yorumu şu şekilde, mülkünü satacağına işarettir. Yani bu, bu durumda demek ki ya bir borç ya bir sıkıntıyla karşılaşacak ve mülkünü elinden çıkarmak zorunda kalacak. Rüyasında evlendiğini gören kişi gerçek hayatta zaten evli olan biri ise o zaman da olumsuz bir yoruma sahip ya bu, ve bu kişi esarete, borca, sıkıntıya ve dertlere düşeceğini işarettir. Tabii bütün hepsinin aynı kişide bir anda başına geleceğini düşünmemek gerekiyor. Çünkü rüyaların yorumu genel bir konu içerir, genel durumları içerir. Yani bir kişi aynı rüyayı görür, aynı rüyayı başka kişiler görür ama yorumunda kendine payını kendi çıkarması gerekir. Yani nasıl olacak? Nasıl biri olduğu ile ilgili, nasıl bir yaşantısı olduğu ile ilgili o zaman bu yorumların içerisinden kendine ait olan payı da çıkaracaktır. Eğer hamile bir kadın rüyasında kendisini evleniyor olarak gördüyse, kendi evlendiğini gördüyse o zaman gerçek hayatta da bir kız çocuğu olacağına işarettir. Bunu bu şekilde düşünebilir. Gerçek hayatında ölü olduğunu bildiği bir kadınla evlendiğini gören bir kişi o zaman yorum olarak gerçek hayatında da çok e, güzel şeylerle karşılaşacağını, hatta ümidini kestiği, bazı ümitsizlendiği olayların gerçekleşeceğini, gerçekleşeceğini işarettir. Eğer hiç tanımadığı bir kadınla evlendiğini gören kişi çok güzel, çok mutlu bir hayata sahip olacaktır. Yaşlı bir kadınla evlendiğini gören kişi ise gene güzel şeylere sahip olacak ama eğer bu kişi hastaysa gerçek hayatında hastalığı şifa bulacaktır. Ve rüyasında bir arkadaşının evlendiğini gören kişi çok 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 büyük servete kavuşacaktır. Bütün isteklerine kavuşacaktır ve hatta hiç beklemediği yerlerden çok güzel yardımlar alacaktır. Son olarak da eğer rüyanızda evlilik hazırlığı yaptığınızı görüyorsanız, yine diğerlerinde olduğu gibi bolluk, bereket, servet, istediğiniz her şeye kavuşacağınıza işarettir. Bu seferki evlilikle ilgili yorumlarımız da şimdilik bu kadar. Eğer amaç hayatı yaşayıp bitirmekse ben yokum. Eğer amaç yaşama hayat vermekse ben varım. Hem de varlığımın tüm hücreleriyle.